Arkadaşlar, Alime'nin El İşleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir modelimin yapılışını anlatacağım. Modelim için şöyle kremit rengi desenli yazmam var. Üzerine kremit rengi rengim var yirmi dört numarası. Hardal sarısı rengim var yedi yüz seksen altı. Yeşil rengim var şöyle yedi yüz yirmi dokuz. Ee, mürdüm rengim var, numarası yok. Ve ben zürafamı yaptım. Modelime başlıyorum. Modelime başlamadan arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bana destek amaçlı. Yandaki zili aktif ederseniz bir dahaki yapmış olduğum videolarımdan anında haberdar olursunuz. Ayrıca videolarımı beğenip yorumlarda görüşlerinizi yazarsanız çok ama çok memnun olurum. Ve ben modelime başlıyorum arkadaşlar. Modelim için ipimi düğümlüyorum. Modelimin zeminini kuyumcu kafesi yapıyorum arkadaşlar. Bir önündeki zürafaya battım. İpimi geriye alıyorum. Tekrar bir önündekine batıyorum. Tekrar bir tane zürafa yaptım. İpimi bir geriye alıyorum. Ve bir önündekine batıyorum. Tekrar bir geriye aldım ipimi.
Evet arkadaşlar, modelimin zemini böyle oluyor. Ben biraz daha yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sırayı yapıyorum. İkinci sıra için kuyumcu kafesinin tepesine ipimi düğümlüyorum. Buraya küçücük pırpır yapıyorum. Şu kadar. Pırpırın tepesine batıyorum ve bir önündeki kuyumcu kafesine iniyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Küçücük pırpır yapıyorum. Tepesine batıyorum. Tekrar bir önündeki kuyumcu kafese iniyorum. Bir tane küçük pırpır yapıyorum. Tepesine batıyorum. Bir önündekine iniyorum. Tekrar bir önündekine iniyorum. Tekrar pırpırı küçük yapıyorum. Tepesine batıyorum ve bir aşağıya iniyorum. Evet arkadaşlar, ikinci sıramda böyle oluyor. Ben biraz daha yapıyorum. Tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ikinci sırayı da yaptım. Şimdi üstüne geçiyorum. Daha üstüne ikinci ıı, pırpıra ipimi düğümlüyorum.
Bir önündekine geçiyorum. Şu kadar. Tekrar geriye dönüyorum. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Aynı yere batıyorum. Şu kadar. Tekrar bir tane sık iğne yapıyorum. Ve aynı yere batıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı yere battım. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Aynı yere batıyorum. Bir tane pırpır yaptım. Tekrar aynı yere batıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. Tekrar sık iğne yapıyorum. Tekrar bir tane pırpır yapıyorum. iki, dört, altı. Tekrar sık iğne yapıyorum.
Ve bir tane pırpır yapıyorum. yedi tane pırpır oldu. Tekrar sık iğne yapıyorum ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelimin gülleri böyle oldu. Şimdi birini bırakıyorum. Bir öbürüne yeşil ipimi düğümlüyorum. Aynı işlemi buraya yapıyorum. Tekrar bir önündekine geçiyorum. İpimi geriye alıyorum. Tekrar sık iğne yapıyorum bir tane. Pırpır yapıyorum. Tekrar sık iğne yaptım. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar sık iğne yaptım. iki, dört, altı, yedinci pırpırı yapıyorum. Ve ipimi kesiyorum.
Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamlıyorum. Bitmiş haliyle tekrar geri geliyorum. Evet arkadaşlar, ben modelimi tamamladım. Modelimin bitmiş hali böyle oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Şöyle arkası modelime de uyumlu olduğunu düşünüyorum. Şöyle yazmama ve fiyatına gelince arkadaşlar, ben yapmış olsaydım iki yüz iki yüz on T L'lerde falan yapardım. Çünkü üç kere gidiliyor. Ve bu benim görüşüm arkadaşlar. Siz kendi işçiliğinize göre fiyat belir ve yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir dahaki yapmış olduğum videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.